Gece gökyüzüne hayranlıkla bakıyoruz. Sayısız yıldız üzerimizde parlıyor. Her biri uzak bir güneş, belki de kendi gezegen ailesine sahip. Bu gezegenlerden biri bizim dünyamız gibi olabilir mi? Bildiğimiz gibi yaşama ev sahipliği yapabilir mi? Başka bir dünya arayışı derin bir arayıştır. Hayal gücümüzü yakalayan ve merakımızı besleyen bir keşif yolculuğudur. Uzayın uçsuz bucaksızlığında yalnız olup olmadığımızı bilmek istiyoruz.
Yüzyıllar boyunca sadece başka dünyalar bulmayı hayal edebildik. Ama şimdi güçlü teleskoplar evrenin derinliklerine bakmamızı sağlıyor. Uzak yıldızların yörüngesinde dönen gezegenleri tespit edebiliyoruz. Bu gezegenlere öte gezegen diyoruz.
Öte gezegenlerin keşfi, evrene ilişkin anlayışımızda devrim yarattı. Gezegen sistemlerinin sadece kendi güneşimize özgü olmadığına dair somut kanıtlar sundu. Başka bir dünya arayışı artık bilim kurgu değil, canlı ve hızla ilerleyen bir bilimsel keşif alanı. Başka bir dünya arayışı şimdiden inanılmaz keşifler ortaya çıkardı. Kendi gezegenimize şaşırtıcı derecede benzeyen gezegenler bulduk. Bu gezegenler, yıldızlarının yaşanabilir bölge olarak adlandırdığımız bölgesinde bulunuyor. Bu bölge, sıcaklıkların bir gezegenin yüzeyinde sıvı suyun var olması için tam olarak uygun olduğu tatlı noktadır.
Böyle bir gezegen Kepler 186f'tir. Kırmızı cüce bir yıldızın yörüngesinde dönen, Dünya'dan biraz daha büyük, kayalık bir dünya. Bir diğer ilgi çekici keşif ise Proxima Centauri b. Bu gezegen, Güneş'e en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin yörüngesinde dönüyor. Dünya'dan biraz daha büyük ve yıldızının yaşanabilir bölgesinde yer alıyor.
Bu keşifler, dünya benzeri gezegenlerin bir zamanlar düşündüğümüzden daha yaygın olabileceğine dair umut verici ipuçlarıdır. Yaşanabilir bölgede gezegenler bulmak çok önemli bir adım. Ama bu sadece başlangıç. Gerçekten dünya benzeri olmak için bir gezegenin yaşam için doğru bileşenlere ihtiyacı vardır. Su olmazsa olmazdır. Biyolojik süreçler için bir çözücü görevi görür ve iklim düzenlemesinde hayati bir rol oynar.
Oksijen, her yaşam biçimi için kesinlikle gerekli olmasa da soluduğumuz gazdır ve fotosentezin bir yan ürünüdür. Bununla birlikte yaşam inanılmaz derecede uyumludur. Dünyadaki en zorlu ortamlarda bile gelişmenin yollarını bulur. Aşırı sıcaklıklarda, yüksek basınçlarda ve hatta güneş ışığının olmadığı yerlerde yaşayan organizmalar keşfettik.
Bu direnç, kendimizinkinden oldukça farklı koşullara sahip gezegenlerde yaşam olabileceği konusunda bize umut veriyor.
Dünya benzeri gezegenlerin keşfi derin bir soruyu gündeme getiriyor. Bu uzak dünyalar bir gün insanlık için yeni bir yuva olabilir mi?
Mesafeler çok büyük ve zorluklar çok büyük. Yıldızlar arası yolculuk hala uzak bir hayal.
Ancak başka bir dünya, potansiyel olarak gelişebileceğimiz bir gezegen bulma olasılığı güçlü bir motivasyon kaynağıdır.
Kesin olarak bildiğimiz tek bir gezegenimiz olduğunu hatırlamak önemlidir. Dünya. Gezegenimizi çevresel bozulmadan korumak ve uzun vadeli yaşanabilirliğini sağlamak en büyük önceliğimiz olmalıdır.
Başka bir dünya arayışı, kendi dünyamızı terk etmekle ilgili değil, evreni ve içindeki yerimizi anlamamızı genişletmekle ilgili. Dünya benzeri gezegenlerin keşfi, kendimizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hatırlatıyor. Evren harikalarla dolu ve bizim keşfimiz daha yeni başladı.
Dünya dışında yaşam aramaya devam ederken kendi gezegenimizin değerini daha derinden anlıyoruz.
Evren, keşfetmek, sorgulamak ve hayal kurmak için bir davetiyedir.
Başka bir dünya arayışı, insan merakının gücünün ve evreni ve içindeki yerimizi anlamak için duyduğumuz sarsılmaz arzunun bir kanıtıdır. Gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek bir yolculuk.